bir Mayıs'ta S D P kortejindeyim. Çünkü şehrimde balıkları öldüren, şehrimde ekolojiyi mahveden nükleer santrali istemiyorum.
bir Mayıs'ta S D P kortejiyle katılıyorum. Çünkü S D P'nin örgüt yapısına güveniyorum.
bir Mayıs'ta S D P kortejinde yürüyeceğim. Nedeni ezilenlerin öfkesi olması, sokağı birebir tutması ve faşizme karşı ciddi ve onurlu bir kavga vermesi için.
bir Mayıs'ta S D P kortejindeyim çünkü S D P geceleri aydınlatanların partisidir.
bir Mayıs'ta S D P ile birlikte yürüyorum çünkü S D P hayvan dostu.
bir Mayıs'ta S D P kortejindeyiz çünkü
S D P Kapıönü Fakültesi öğrencilerinin yanında.
Ee, bir Mayıs'ta S D P ile birlikte alanlarda olmaya çalışacağız. Nedeni ise S D P'nin sokaklarda mücadelesi, e, Berkin'in en son Berkin'in ölümünde göstermiş olduğu duyarlılık.
bir Mayıs'ta S D P ile katılıyorum çünkü S D P kadınların öfkesidir, L G B T bireylerinin dostudur.
bir Mayıs'ta S D P yürüyüşündeyim çünkü S D P işçinin yanında.
bir Mayıs'ta S D P kortejindeyiz.
Çünkü polislere havai fişek atmak istiyoruz.
bir Mayıs'ta S D P kortejindeyim çünkü S D P sanatla iç içe.
bir Mayıs'ta neden mi S D P kortejindeyim? Çünkü gençliğin dinamik gücünü alanlara yansıtabildiği için.
Sömürüye, zulme karşı kurulan her barikatı bir adım öteye taşıyabilmek için bir Mayıs'ta S D P kortejindeyim.